Bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş. Şu anda Güllübağ Köyü sınırı içerisinde Deliktaş mevkiindeyiz. Ee, gerçekten çok ilginç bir taş gördük. Ben böylesini beklemiyorduk desek yeri. Evet. İçerisinde dua eden bir vatandaş serin bulmuş yeri. Evet, seni tanıyabilir miyim biraderim?
Anlamadım.
Seni tanıyabilir miyim?
Ben Güllübağ Köyü'nden Metin Çubuk.
Evet, bu bu
Ayrıca kooperatif başkanıyım.
su kooperatifi.
Evet, sulama ve şey, süt.
Anladım. Peki ee, bu kaya çocukluğunuzdan beri hatırlıyorsunuz.
Ben aşağı yukarı dört buçuk yaşından beri biliyorum bu kayayı. Evim de yakın zaten.
Evet. Nedir bu kayanın özelliği?
Bu kayanın özelliği çocuklukta biz geliriz buradan, bu deliklerden geçeriz.
Evet.
Şurada da ağlat dikeni vardır. Ona üstümüzdeki atletten yırtarız. Dilek dileriz. Oraya bağlarız.
Evet.
Çocuk at.
Yani e, hastalıkları falan mı iyi geliyordur? Nedir?
Hastalıkları mesela e, dilek diliyorsun işte ben büyüyünce şunu olsun, benim bu olsun. O şekilde gibi yani.
Anladım.
Bundan evleneyim o gibi.
Anladım. Oho. O, benim atlet de yeni, şimdi nasıl yırtacağız bilmiyorum.
Bıçak bak keseriz ya.
De, de, değer mi?
Değer değer.
<laughs> Peki. Tamam kardeş. Evet. Şimdi buradan girip buradan çıkıyorsunuz.
He, çıkıyor bu yandan.
Üç, üç, üç çıkış var değil mi?
Üç çıkış. Gel abi gel gel. Ha böyle çıkıyor. Şu ağlat dikene de dilek yapardık yani.
Evet.
Benim ev karşıya. Bana buraya ben dört yaşından beri biliyorum burayı. Vallahi dört yaşından beri.
Evet, dört, dört tane dört yönde e, girişi ve çıkışı olan bir kaya. E, doğal bir oluşum.
Nereye?